Elazığ Çemişgezekliler Derneği Başkanı Gürkan Öztürk ve Yönetim Kurulu üyeleri Kanal 23'ü ziyaret etti. Ziyarete dernek faaliyetleri hakkında bilgiler veren Başkan Gürkan Öztürk çalışmaların devam edeceğini söyledi. Elazığ Çemişgezekliler Derneği Başkanı Gürkan Öztürk, Yönetim Kurulu üyeleri Selami Öztürk, İlyas Akpolat, Erdal Akpolat ve Avukat Adem Aydın'la birlikte Kanal 23'ü ziyaret etti. Kanal 23 Haber Müdürü Elif Doğan tarafından karşılanan Başkan Öztürk ve Yönetim Kurulu üyeleri Çemişgezek ilçesinde yürüttükleri faaliyetler ve bundan sonra yapılacak çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Son bir ay içerisinde Çemişgezek ilçesinde 3 farklı proje uyguladıklarını belirten Elçemder Başkanı Gürkan Öztürk, özellikle çocuklara yönelik düzenledikleri etkinliklerin kendilerini motive ettiğini kaydetti.
Dediğiniz gibi bu ay içerisinde 3 ayrı proje uyguladık. Özellikle Çemişgezek ilçemizde. İlkini Çemişgezek merkezdeki okullarda anaokulu ve birinci sınıf öğrencilerine yönelik palyaçolu çocuklara dağıtmak için pamuk şeker, patlamış mısır, meyve suyu, kek tarzında ikramlarda bulunduk. Balon şov yaptık. Halaylar çekildi. Çocuklarımız çok mutlu oldular. Tabii çocuklar mutlu olunca biz de mutlu olduk. Bu tür projeler hem bizleri mutlu ediyor hem motive ediyor.
Başkan Öztürk özellikle mahrumiyet bölgesindeki çocuklara ulaşmaya çalıştıklarını belirterek benzer etkinliklere farklı okullarda da devam edeceklerini ifade etti.
Biz bu programı yaptığımızda merkezde yapmıştık. Dedik ki daha mahrum bölgede kalmış köy okullarına da ulaşalım. Çemişgezek'in Payamdüzü köyü var. Oraya gittik. Orada çocuklarımıza 150'ye yakın çocuğumuza aynı şekilde yine palyaçolu, işte bu bahsettiğim ikramları yaptık. Halay çekme oyunu oynadık. Çuval yarışı yaptık. Kaşıkta yumurta taşıma oyunu yaptık. O çocuklar belki işlerinde pamuk şekeri ilk defa yiyen çocuklarımız oldu. Onların o yüzüne bakınca onların o gülümsemesi bizleri çok mutlu etti. İnşallah bundan sonraki süreçte de buna benzer projelerimiz olacak. Farklı okullarımızda yine buna benzer projeler yapacağız. Dediğim gibi Elçemder olarak biz bundan önce birçok projeyi imza attık ama herhalde bizi en mutlu eden proje bu oldu.
İlçede sanatsal etkinliklerde düzenlediklerini belirten Başkan Öztürk kısa süre içerisinde büyük işler başardıklarını aktardı.
Vatandaşlarımız için Cumhuriyet Bayramı öncesi bir Emrah Güllü konseri düzenledik. İş ortağımız Çemişgezek Belediyesi ile birlikte akşam bir Cumhuriyet Bayramı'na özel konser yaptık. Çemişgezek'in neredeyse tamamı alandaydı. Sahneyi doldurdu, alanı doldurdular. Çok güzel bir gece yaptık. İnsanlar mutlu oldular.
Hiç herhalde 5 yıldır yapılmayan bir konser oldu. Ben bu konuda inşallah bundan sonraki süreçte de Elçemder olarak yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte bu tür projelere inşallah imza atmaya devam edeceğiz. Biz Elçemder'i kurarken bunları hayal etmiştik ama bu kadar kısa zaman içerisinde yapacağımızı düşünmemiştik. Sağ olsun üyelerimizin, yönetim kurulu arkadaşlarımızın desteğiyle 3 yıl içerisinde, daha yeni bir derneğiz, 3 yıl önce kurduk, kurucu başkanıyım. Yaptık, başardık, çok mutlu olduk. İnşallah bundan sonraki süreçte daha güzel projelere imza atacağız.
Çemişgezek Gecesi de düzenlemeyi hedeflediklerini söyleyen Başkan Öztürk ayrıca daha büyük festivaller düzenlemeyi ve öğrencilere burs sağlamayı amaçladıklarını dile getirdi.
Geçen yıl 22 Nisan'da bir Çemişgezek Gecesi yapmıştık. Salonu tıklım tıklım doldurmuştuk. İnşallah yine aynı gün ve aynı tarihte yine bir Çemişgezek Gecesi yapmayı düşünüyoruz. Tabii nasip olursa. Ama daha ötesinde daha büyük düşüncelerimiz var. Nasip diyelim inşallah. Aklımızdan geçen, fikrimizde olan şey Elazığ'da bir Çemişgezek Dut ve Peynir Festivali yapmayı düşünüyoruz. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Eğer bunu başarabilirsek inşallah büyük hedeflerimizden birini yapmış olacağız. Bir de Çemişgezek'te eğitim görmüş, il dışında okuyan üniversiteli öğrencilerimize inşallah burs konusunda destek vermeyi düşünüyoruz. Tabii bunlar zamanla olacak şeyler. Bunlar ilerisi için aklımızda olan, düşündüğümüz şeyler. İnşallah başarırız.